Arkadaşlar, bugün de akşam mesaisi. Tavuklarımız maşallah hepsi tek sıra halinde dizilmiş yatıyorlar. Diğer ufaklar burada. Bunları kümeste çok dövdükleri için bunları buraya koyuyoruz. Tabi biraz riskli ama yapacak bir şey yok. Böylesi daha iyi bence. Kapımızı kapatalım. Yavrularımız hala ayaktalar. Gelin bakayım buraya, gelin gelin gelin. <laughs> Sizi yerim ben. Yerim ben sizi. <laughs> Maşallah. Tavuğumuz güzel bir şekilde yatmakta. Hadi yerinize hadi. Hadi bakayım. Kursaklarınız dolu. Gel bakayım, gel gel gel. <laughs> Buraya hortumu taktık. Bahçemizi suluyoruz. Bir bakalım. Şimdi şöyle kapımızı kapatalım. Arkadaşlar sarımsaklarımız sulanıyor.
Genelde bahçe sulaması akşamdan yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü güneşli havalarda güneş sulandığı yeri daha çabuk kuruttuğu için, o yüzden akşamdan sularsanız daha iyi su verimini daha iyi alır. Bugün de bu şekilde akşam çekmek istedim arkadaşlar. Güzel köyümüzün gece görüntüsü bu şekilde. Arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Şimdi herkese iyi akşamlar diliyorum.